Herkese merhabalar, ismim Hatice Keten. Ee, Bilgi Kalem Koleji'nde var olan, ortaokul müfredatımızda var olan ders tanıtım videolarıyla yine sizlerle birlikteyim. Ee, bu hafta yanımda konuğum Abdullah Hocam. Onunla beraber sizlere kültür ve medeniyet dersini tanıtacağız. Merhabalar hocam, hoş geldiniz.
Hoş bulduk hocam.
Ben öncelikle size şu soruyu sorayım. Ortaokul müfredatımıza neden biz kültür ve medeniyet dersini aldık?
Şimdi kültür medeniyet dersi deyince biz Türklerin Orta Asya'daki yaşayışlarını, onların doğayla olan mücadelesini, geçmişten günümüze gelen o geleneklerini, kültürlerini hepsini açıklamaya çalıştık.
Hı hı.
Şimdi iki bin yıllık tarihten bahsediyoruz burada. Bir de iki bin yılda milattan sonradan da bir günümüze koyarsak aslında dört bin yıllık bir tarihleri var Türklerin. Şimdi bu tarihler boyunca bu Türklerin kültürleri, gelenekleri nasıl oluştu? Biraz onlara dikkat çekmek istedim. Bunun dışında İslam bilim adamları da aynı şekilde tanıtılıyor. E, dersimizin adı Kültür ve Medeniyet ve Türk İslam Bilim Adamları dersi aslında ve biz bunu kitap haline getirdik.
Hı hı.
Şimdi e, Türklerin de bir Müslüman olma süreci var. Müslüman olduktan sonra da İslam dünyasına nasıl katkı yapmışlar? Biraz da onları açıklamaya çalıştım kültür ve medeniyetin dışında. Şimdi kültür ve medeniyetle alakalı bir örnek vereyim mesela hocam. Kitapta şundan bahsetmiştim. Mesela çaput bağlama olayı var ya. Bu eski Türklerden gelen bir gelenek aslında. Ta o ilk zamanlarından, şamanist geleneklerden gelen bir şey. Dilek dileme, ağaca çaput bağlayıp dilek dileme. Ee, bu şöyle bir şey de var. Mesela biz İslamiyet'e geçtikten sonra da devam ediyor aslında.
Evet, hatta şu anda Anadolu'nun bazı bölgelerinde hala devam etmekte.
Anadolu'nun hala, evet hala devam ediyor. Aslında bu e, bir batıl inanış, lakin bir gelenek haline gelmiş e, ve Türkler Müslüman olduktan sonra da bu geleneği devam ettirmişler. Çaput bağlama olayı var. Şimdi bunun gibi yine e, birçok olay var. E, şeyler de mesela devam ediyor. Bu e, bizim kız alıp vermelerimiz, orada işte çeyiz gitmesi, çeyiz gelmesi falan, bunların aslında hepsi erkeğe düşen sorumluluklar hepsi aynı şekilde günümüze kadar korunarak devam etmiş. Bunun dışında e, hala Anadolu'nun belli yerinde mesela şeyde bu Akdeniz bölgemizde Toros Dağları var ya, Toroslar'da mesela özellikle hala göçebe yaşayan insanlar var.
Hı hı.
Göçebe Türkler var. Mesela bu insanlar da aynı şekilde geçmişten günümüze o göçebe kültürünü devam ettirmişler. Hala göçüyorlar ve bunların birçoğu da şu anda Akdeniz bölgemizde, Toroslar'da mevcut. Biz bunları açıklamaya çalıştık. E, elimizdeki e, belgelerle bunları sunmaya çalıştık okuyucularımıza. İnşallah faydalı bir ders olur. Çünkü E, bizim mesela o zaman sürecini çok iyi bilmiyor öğrencilerimiz. Türkler diyoruz, Orta Asya'da ortaya çıktı diyoruz. E sonra hocam işte devletler kurdular falan. E peki bu gelenekler nasıl ortaya çıktı?
Sos.
Kültür nasıl ortaya çıktı? Yani futbol diyoruz mesela, ben onu da e, araştır, araştırırken öğrenmiştim. Mesela Türklerin e, özellikle bayanların ayak oyunu diye böyle bir top yapıyorlar bir şeyden e, ve futbol gibi oynuyorlar aslında. Bu Türklerin ilk zamanlarında oynadığı bir spor ve bunu bin sekiz yüzlü yıllarda İngilizler keşfetmiş gibi aslında biz sunuyoruz. Aslında Türklerin, özellikle bayanların e, şey yaptığı, bu o zamanlarda eğlenmek için oynadığı bir spor. Ama günümüze futbol olarak gelmiş. Çok enteresan. Yani bu tarz bilgilere de rastladım. İnşallah öğrencilerimize bu bilgileri sunup onların Türk tarihine olan dikkatlerini çekmeye çalışırız. Bunun dışında dediğim gibi Türk İslam bilim adamları da var burada aynı şekilde. Onlarca, yüzlerce bilim adamımız var ve bunların da bu Türk kültür ve İslam medeniyetine katkıları var. Onları da her birini birer birer örneklerle açıklamaya çalıştık. Ee, İnşallah dediğim gibi faydalı bir sene olur ve e, bu dersimizde müfredatta kalıcı olur diyelim inşallah. E, Şimdilik bu kadar hocam.
İnşallah hocam. Ee, aslında hani sosyal bilgiler dersinden ayırıyoruz.
Evet.
Bütünüyle ele alıyoruz aslında genel olarak kültürümüzü.
Evet.
Daha yakından inceleme fırsatı sunan bir ders bu bize. Teşekkür ederim bana eşlik ettiğiniz için.
Rica ederim. Rica ederim. Ne demek?
Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere.